Herkese iyi çalışmalar, merhabalar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şekildeki aracın sürtünmesi kasasındaki M kütleli cismin bir müddet kaymadan dengede kalabilmesi için aracın bu zaman aralığında ivmesinin büyüklüğü ne olması gerekir diyor. Şimdi arkadaşlar cisme etki eden kuvvetlere bakacak olsak bir tam yere dik olacak şekilde M G ağırlığı vardır. Şöyle şurası doksan derecedir. Bir de zeminden cisme dik olmak üzere şöyle N tepki kuvveti vardır. Yani normal kuvveti. Şimdi biz X ve Y ekseninde bileşenlerle uğraşacağımız için N'i bileşenlerine ayırabilirim. Bir sağ tarafa doğru bileşen, bir de düşey yukarıya doğru bileşen olacaktır. Bileşenlerini ayırabilmem için bir açıyı hesaplamam lazım. Açıya da şöyle bakabiliriz. N'in doğrultusu şu şekildedir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Ve her zaman cisme doksan derecedir. Şurası elli üç derece, şurası da doksan derecedir. O zaman şurası otuz yedi derece yapar. Bakınız bu otuz yedi ile yöndeş olan şu açı mevcuttur. O zaman burası da otuz yedi derece yapmak zorunda. Yani şu açı otuz yedi derece. O zaman otuz yedinin komşusu olduğu için şurası n cos otuz yedi, burası da n çarpı sin otuz yedidir. Bu cisim aşağı yukarı düşmediğine göre yukarıya doğru n sin otuz yedilik kuvvet aşağı doğru olan M G ağırlığına eşit olmalıdır. Kamyonun sağ tarafa doğru ivmeli hareket yapması cismin de sağ tarafa doğru ivmeli hareket yapmasıdır. O zaman cisme sağ tarafa doğru etki eden bu kuvvet cisme o A ivmesini kazandıran kuvvettir. Yani n çarpı cos otuz yedi cisme A ivmesini kazandıran kuvvet olacak. Taraf tarafa orantılayalım her iki tarafı. N'ler birbirini götürecektir. Sinüs otuz yedi sıfır altı, kosinüs otuz yedi de sıfır sekiz olsa ve bunları da birbirine orantılarsak burası üç bölü dört gelecek. Yine m'ler birbirini götürecek. G bölü A gelecektir. A da buradan dört bölü üç G gelir. Yani cevap D şıkkı.